Merhaba arkadaşlar. Bugün de sizler için birbirinden renkli bu ayakkabıların kutusunu açacağız. Hadi hep beraber içinde neler varmış bakalım. Gördüğünüz gibi birbirinden farklı seçenekler sunan bir kutu. Hangi renkler var? Mavi rengimiz var, kırmızı renk var, siyah renk var, pembe spor ayakkabılar var. Bak bunlar çok güzel gözüküyor. Bir sürü farklı çeşit. Tam beş çift ayakkabı çıkıyor bunun içerisinde. Bebeklerimiz bunlara bayılacak. Şimdi hepsini deneyelim ve nasıl gözüktüklerine bakalım. Ayakkabılar seçelim. Buna kırmızı, buna pembe, buna bej, buna mavi. Gördüğünüz gibi. Önümüzdeki hafta yepyeni bir videoda buluşmak üzere. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyoruz.